Sadık Bey sofrayı kurayım mı, acıktınız mı?
Aa, yok yok kurma bence. Betüş'le Eda gelsin biz kurar yeriz.
O zaman ben müsaadenizle çıkayım, işim bitti.
Tamam çıkabilirsin. Aa, bir dakika ya sen çıkıyorsun da Ali seni almayacak mıydı?
Yok, bugün işi uzamış, eve de geç geleceğini söyledi.
Aa, ama olmaz ki sen şimdi yalnız gidemezsin. Bak hava karardı ben seni bırakayım tamam mı?
Aman Sadık Bey, ilk defa mı yalnız döneceğim eve?
Bak itiraz istemiyorum tamam mı? Ortalık eskisi gibi değil. Allah Allah ben seni bırakacağım içim rahat etmez.
Sadık doğru söylüyor Firuze. Valla biz bile erkek başımıza çıkmaya çekiniyoruz. Hem Ali de böyle olmasını ister.
Hadi hadi çıkalım.
Ay olmadı ama böyle Sadık Bey.
Bak itiraz istemiyorum dedim. Yani yarın bugün Eda ile Betüş karanlığa kalsa Ali onları bırakmayacak mı? Bırakacak. Hadi bakalım bunda utanılacak, çekinecek bir şey yok. Hadi hadi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yavuz sen beni bekle yarım saate kadar geleceğim rahatına bak.
Tamam oldu dostum.
İnsan mahcup oluyor vallahi Sadık Bey.
Aa, saçmalama diyorum saçmalama. İlk defa mı yapıyorum böyle bir şey yani? Hadi.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz Yavuz.
Evet. Ama o üzerindeki bir gecelik.
Hadi gir.
Hayır, sen.
Yavuz enişte babam mıydı çıkan?
Hı hı, babanızdı. Firuze ablayı eve kadar bırakıp gelecek.
Acıktım ben işte.
Aa, şöyle böyle.
Tavla oynayalım mı?
Kendine güveniyorsan oynayalım Cem.
Sarma yer misiniz?
Allah bitirmeyeceksek yeriz.
Abime söyle enişte. Ya bir iradesiz o. Buldu mu pirinç tanesi bırakmayana kadar bitiriyor.
Sen yine çok konuşmaya başladın ama.
Şşt, tamam kavga patırdı yok. Hadi oyna bakalım. Siz niye gitmediniz bu voleybol maçına?
Ya son anda çıktı. Zaten küçük sınıflar arasındaymış. Bütün sınıflar gitti. Bize yer kalmaz diye biz de gitmedik. Saat kaç bu arada?
Vallahi bende saat yok. Ceren saat kaç?
7.
Ha, o zaman bu el bitsin ben çıkayım dışarı.
Nereye gideceksin abi?
Kızları almaya.
Dur biraz önce Eda aradı. Zaten annenle beraber kızlar alıp gelecekler.
Ha, onlar neredeymiş ki?
Vallahi bir doğum günü mü ne varmış? Anneannenizin bir arkadaşı var ya bir teyze. Ona gittiler.
Ha, anladım. İster misin enişte?
Hı hı.
Sana yok abi, sen kazana düştün.
Hazır babanız yokken biraz konuşalım çocuklar. Söyle bakalım dünyadan ne haber?
Çok iyi gidiyor.
Hmm.
Yakında evlenecekler.
Sen hiç öyle yüzünü buruşturma. O gün gelsin göreceksin. Mosmor olacaksın, mosmor.
Ay niye kızıyorsun abi? Uğraşamayacak mıyız seninle?
Tamam yeter. Kavga patırdı yok. Sen anlat bakalım Kerem nasıl?
İyi, arada sırada telefonlaşıyoruz, chatleşiyoruz.
Ama onlar evlenemeyecek.
Niyeymiş?
Çünkü ben kardeşimi Antalya'ya gelin veremeyecek kadar çok seviyorum. Dolma versene bir tane.
Ver ya çocuğa tamam. Ver. Erkek çocuğu sonuçta.